Bütün dünya üzerine gelse hiç korkma. Sakın bir olan Rabbine ortak koşma. Ona güven, ona dayan Müslüman. Bütün dünya sana karşı çıksa da korkma. Bütün dünya seni vursa da korkma. Bütün dünya sana sırtını dönse korkma. Yüce Rabbinin yolunda ilerle. Tevhid nedir tarafını belirle. Sakın ortak koşma bir olan Rabbine. Bütün dünya sırt dönse de sakın korkma. Sakın şeytan ve tağutlara kanma. Sakın üç günlük dünyaya aldanma. İbadetin olsun bir olan Rahman'a. Bütün dünya sırt dönse de sakın korkma. Bütün dünya seni dışlasa da korkma. Bir olan Rabbinin tarafından dönme. Kurtulan taife bir olan Rabbin tarafında olanlardır. Sakın ha sakın unutma. Tarafını belirle, Rabbine ortak koşma. Sakın ha sakın ey Müslüman. Üç günlük dünya için ahiretini yakma. Geçici olan dünya için sakın aldanma. Bütün dünya üzerine gelse de korkma. Yeter ki sen Rabbine ortak koşma. Yeter ki Rabbine ortak koşma. Tarafını belli et Müslüman.
Sakın ha sakın şeytana kanma. Sakın ha şu fani dünyaya aldanma. Sakın ha bir olan Rabbine ortak koşma. Sakın ha sakın dünyaya aldanma. Selamünaleyküm ve rahmetullah berekatuhu kardeşler. Bizden yine buna benzer bir ilahi istediler ayrısıyla. Biz de böyle bir ilahi yapalım dedik. Evet, Müslüman olan bir insan, adam gibi adam olan bir Müslüman, bütün dünya da üzerine gelse, bütün dünya da ona sırtını dönse, bütün dünya onu vurmaya, öldürmeye kalksa da yine Rabbinin yolundan asla dönmez, taviz vermez. Allah Azze ve Celle daha önceki ümmetlere örnek göstererek Bakara suresinde daha önceki ümmetlerin başına gelenler sizin başınıza gelmeden cennete gireceğini mi zannettiniz diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de onların başına öyle sıkıntılar geldi ki diyor. Onları kör desterelerle kestiler, demir taraklarla derilerini yüzdüler. Daha neler neler yaptılar saymakla bitmeyecek kadar. Ama onlar yine de akidesinden, tevhidinden taviz vermediler. Rabbine ortak koşmadılar. Şu dünya kimisi 10 sene yaşar, kimisi 20 sene, 30 sene, 40 sene, 50 sene, 60 sene, 70 sene, 100 sene olsun, 150 olsun, 200 olsun fark etmez. Ama sonunda mutlaka ölecektir. Daha önce geçen insanları biliyorsunuz. Kimler geldi, kimler geçti. Onun için 3 günlük dünya için ahiretini Müslüman yakmaz. 3 günlük dünya için şeytanın peşine takılmaz. Dünyaya aldanmaz. Sadece tarafı belli olan tarafta olur. Rabbinin tarafında olur. Çünkü Allah Azze ve Celle Mücadele Suresi 22. ayetin son kısmında kurtulan taifenin Allah'ın tarafında olanların ta kendileri olduğunu söylüyor. Onun için Müslümanın tarafı bellidir. Müslümanın tarafı Allah Azze ve Celle'nin tarafı olandır. Resulünün tarafı olandır. Gerçek tevhid akidesine sahip olan, Kur'an ve sünnetle amel eden, Allah ve Resulüne kimsenin sözünü geçirmeyen, adam gibi adam olan Müslüman tarafıdır. Şeytan ve dostlarının tarafı değildir. Bunu da sakın unutmayalım hayırlısıyla. Böyle davet babında bir ilahiler ve söyleşiler yapmaya çalışıyoruz. İstek üzere hayırlısıyla. Allah Azze ve Celle bizleri tevhidden, Kur'an'dan, sünnetten ayırmasın. Adam gibi adam olan Müslüman olarak yaşamayı, bu şekilde gerçek aleme intikal etmeyi Rabbim nasip eylesin. Ayaklarımızı da kaydırmasın. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.